Şimdi abiler ben burada konuyu başka bir yere çekeceğim. Fakat önce size Buruc suresinde bu yirminci ayet-i kerimeye gelmeden önce on beşinci ayet-i kerimeden itibaren bir sureyi okuyacağım. Bu vallahu vallahu min veraihim muhid. Bu ayet-i kerimeyle daha önceden karşılaştınız mı?
Bu şey sanki yani tamamen tahmin de savaşla ilgili bir şey olsa gerek.
Hatırlıyor musunuz? Bu savaşla ilgili bir ayet, evet.
Hı hı.
Şöyle, Bismillahirrahmanirrahim. on beşinci ayet-i kerimeden alacağım. Yani baş, ilk başı bile, ilk başı zaten ilk on beş ayet buraya hazırlıyor uzun olmasın diye. O arşın sahibidir, mecittir, çok yüce ve şereflidir, dilediği şeyi yapandır. on altı. Sana o orduların haberi geldi mi? on yedi. Firavun ve Semud kavminin orduları. on sekiz. Hayır, inkar edenler tekzip etmektedirler, yalanlama içerisindedirler. yirmi. Allah onları arkalarından ihata edendir diye ayet-i kerime böyle geliyor buraya. Ve e, gelenekteki tefsirlerin büyük bir çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu benim gözlemlediğim kadarıyla bu ayeti incelerken en azından e, yani burada isim vererek şey yapmama gerek yok ama yani en meşhurlarını bu ayet-i kerimede ittifak halindeler. Yani bak gördünüz mü? Müminler bir yoldayken Cenab-ı Hak muhittir. Kimsenin hesaplayamayacağını da hesaplar. Bedir Savaşı'nda olduğu gibi, Uhud Savaşı'nda olduğu gibi arkalarından kuşatır. Meleklerini gönderir, savaşı kazandırır. Yanlış da bir yorum değildir. Yani bizim bugün konuştuğumuz muhit esmasını içerir bu yorum. Daha doğrusu bizim bugün konuştuğumuz muhit esması bu yorumu da içerir. Fakat Risale-i Nur'u bir usul çalışmasına tabi tutacaksak, yani Kur'an'ı anlamaya dair bir usul, Said Nursi'den şunu beklemek yersizdir. Yani bakın diğer tefsirlerde şöyledir böyledir ama ben böyle bakıyorum bu ayet-i kerimeye demek yersizdir. Bunu yapmak öğrencinin vazifesidir. Nitekim bu okulda bile böyledir değil mi? Bir hoca gelir, hukuk tarihi anlatacaksa dersini anlatır. Sen başka bir hukuk tarihi dersine girdiğinde bir dakika ya, bu hoca hiç bizim az önce bizim bir önceki böyle o mükemmel hocamızla hiç alakası yok dersin. Aralarındaki yaklaşımı fark edersin. Zaten bir işi iyi yapmanın kemali de bunu gerektirir. Neyse yani burada Said Nursi'yi övmek değil bizim şeyimiz. Yani şu an ana amacım o değil. Fakat Said Nursi'nin müellifi olduğu Risale-i Nur'ların Kur'an'ı olan yaklaşımını fark etmek üzere bir çalışma yapılacaksa bu ayet-i kerimenin daha önceden nasıl yorumlandığı etüt edilmeli. Çünkü fark ancak o zaman ortaya çıkar. Öteki türlü Said Nursi bu ayete ne der acaba diye burayı okumuş oluruz ve bilgi, bilgi sahibi oluruz.
Risale-i Nur'un konteksti içerisinde de bir yere oturturuz. Bu da kötü bir çalışma değildir. Bunu kötü bir şeyleri kötülüyor diye değilim. Yani beyan etmeye çalışıyorum. Bir şeyi açığa kavuşturmaya çalışıyorum şu an. Bunu bir kenara koyarız. Fakat bu ayet-i kerimeyi yani modernize etmek demiyorum. Güncellemenin bir yorumuyla karşı karşıyayız. Yani Allah'ın muhit oluşunu tarihsel bir rivayet olmaktan çıkartıp bugün benim hayatıma getirmesini okuyoruz şu anda. Kur'an nedir? Allah kelamıdır. O zaman Allah bana konuşuyordur. Allah bana konuşuyorsa her ayeti kerimesiyle konuşuyordur. E Firavun'un Firavun'un ordularını arkasından kuşattığını ben nereden bileceğim? Nasıl bilebilirim ki bunu? Nasıl tasdik edeceğim bu ayet-i kerimenin doğru olduğunu? Böyle bir şeyi bana niye anlattı benim yaratıcım? Firavun'un ordularını arkadan kuşatmasında bana, benim imanıma katacağı şey nedir?
Bunun şahitliğin belki, evet, yok.
Nasıl şahit olacak bana bu? Ha, bu ayeti kerime bana mı konuşuyor bu ayeti kerime? Evet, sana konuşuyor bu ayeti kerime. Nasıl konuşuyor? Cenab-ı Hak muhittir. Nasıl muhittir dediğinde işte o zaman Risale-i Nur'un Kur'an'a yaklaşım farkı ortaya çıkıyor. Bu ayeti kerimeyi Firavun'un orduları vardı. Müminlerle kafirler savaş yaptığında Allah müminlere yardımcı olur. Ha öyle mi? Tamam deyip okuyup geçebilirdik. Kendimi de Risale-i Nur tefsiri okudum. O şey, Kur'an tefsiri okudum. Kur'an eğitimine girdim olarak addedebilirdim. Fakat bugünün insanına bu bilgi hiçbir şey ifade etmez. Çünkü teslimin ve taklidin kırıldığı bir asrın çocukları değil miyiz biz? Ne teslim olabiliyoruz, ne taklit edebiliyoruz. Ancak delillerin konuştuğu bir asrın çocuğuyuz. Binlerce yıl önce böyle bir tarihsel rivayet benim imanıma hiçbir şey katmaz. İşte burada onların Cenab-ı Hakk'ın muhit oluşunu nereye bağladı? İlmin, iradenin, kudretin ve sair sıfatlarıyla muhittir. Sadece savaşta müminleri korumak için firavunları arkasından koruyan bir muhit değil.
Ki o savaşta bin, işte iki bin yıl önce, üç bin yıl önce.
Tabii. E Cenab-ı Hakk'ın muhit olduğunu nereden gözlemleyeceğim ben? Arıya bakarak. Arıya bir bakarsan Cenab-ı Hakk'ın tüm esma ve sıfatlarıyla muhit olduğunu görebilirsin gibi mesela. Yani böyle bir şeyi de e, usul çalışması için söylemek önemlidir diye e, düşündüm, böyle paylaşmak istedim.